Çıkışta Tunç Bey'in eşi e, Neptun Hanım ve kızı Defne ile de sohbet etme imkanı oldu. Aslında e, burası bir, bir trajediyi tarif etme açısından önemli. Her gün e, Tunç Bey'in avukat kızı Defne ve eşi Neptun Hanım buraya e, cezaevine geliyor. Akşama kadar e, eşi Neptun Hanım'ın kapalı cezaevinde, kendisi de açık cezaevinde burada e, eşinin kaderini paylaşıyor. Biz belediye başkanları olarak e, yargılanmada ayrıcalık istemiyoruz. Ama e, tutuksuz yargılanma da bir yoldur. Yani bu insanları tutuklayıp isnat edilen suçları e, kovuşturmaya tabi tutarken, soruşturmaya tabi tutarken cezaevinde tutmak ayrı bir şey. Bu insanları farklı bazı tedbirlerle yurt dışına çıkış yasağı ya da adli kontrol şartıyla bırakma gibi bazı farklı enstrümanlar kullanarak da bunlar yapılabilir. Hem dünya görüşümüzü yansıtan e, sosyal konutlar konusunda çalışma yapmak üzere hem de yoksul ya da orta gelirli yurttaşlara bu konuda destek vermek üzere bir çalışma yapılmış. Ve bunun üzerinden nitelikli dolandırıcılığa teşebbüs suçundan yargılanıyor bir insanlar. Ortada bir teşebbüsten bahsediliyor. Gerçekleşmiş bir fiil de yok, bir olay da yok. Bomboş bir dosya. Sanıyorum e, gelecek hafta içerisinde hem tutukluluk halinin değerlendirilmesi konusu olacak hem de e, mahkeme tarihi belli olacak. Umut ediyorum e, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırlar. Yine yargılama devam eder. Dosyalar incelenir. Varsa bir suç hali zaten bunun cezası vardır. Cezaları çekilir ama daha masumiyet karinesi ayaklar altına alınarak daha ortada bir suç e, sabit olmamışken bir hüküm kesmek, e, bir e, ceza niteliğinde tutuklamaya tabi tutmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Umut ediyorum önümüzdeki hafta hem il başkanımız hem eski Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer serbest kalırlar.